Arkadaşlar bugün çok kötü bir şey oldu. Aşırı kötü bir şey oldu hem de bugün. Ne oldu biliyor musunuz? Ben bugün ayarlara girdim. Android sürümü altı şu an benim telefonum. yedi yapacaktım. Elim yanlışlıkla kaydı. Telefonun şeyine girdi. Telefon hakkında yazan yer var ya, oraya girdi. Yani biliyor musunuz bilmiyorum ama yüzde doksan dokuz orada bir şey çıkmaz ama yüzde bir ihtimalle orada bir şey çıkar. Telefonda Linux ya da başka herhangi bir virüs alma uyarısı çıkar orada. Çok düşük bir ihtimal o da. Neredeyse sıfır. Bir gibi bir şey. Bugün bende çıktı arkadaşlar. Girdim. Virüs alma olasılığı dedi. Girdim. Bilin bakalım ne oldu. Telefonunuzda çok fazla yer kaplayan uygulamalar var. Bundan dolayı telefonunuzun Linux alma olasılığı yüzde doksan sekiz diyor. Niye? Gerçekten arkadaşlar bakın. Özellikle Samsung telefonlarda Linux alabilen oldu mu? A yirmi dört bu. Linux alabilen oldu mu bu tür telefonlarda? Bilmiyorum vallahi. Hiçbir şekilde bilmiyorum arkadaşlar. Yani eğer aranızda Linux alan ve sonradan çıkan varsa, bir şekilde çıkan varsa söylesin, ben o taktiği ve ezberlemem lazım. Linux'tan çıkma taktiğini. Çünkü arkadaşlar çünkü zaten benim telefon aslında bir kere Linux yaşamıştı diye hatırlıyorum ya. Bir penguen gibi bir şey vardı. Beyaz Linux'ta ama. Sahte Linux oluyordu. Evet, evet. Neyse. Bay bay. Bu telefon arkadaşlar Linux alır mı söyleyin. Çok korkuyorum. Çok. Aşırı korkuyorum gerçekten. Bu telefon Linux alır mı? Ne olur söyleyin. Zoomlayayım. Zoom. Neyse hadi bay bay. Bir de arkadaşlar şu anda benim ekranımın üstünde ünlem işareti var. Evet, ünlem işareti. Ve üstünde L X U yazıyor. L U X yanlış söyledim. Bakayım. Heh, şu anda bir tane ünlem işareti var. Yanında L U X yazıyor. Ondan sonra yanında bir tane yüzde var ve doksan sekiz yazıyor. Linux'un habercisi olabilir mi bu? Lütfen söyleyin, çok korkuyorum. Çok. Çok. Bakayım. Yok. O alan sadece orta kamera mı şu an?
Tın kaynısı mide. A, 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 a. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay. Linux Linux çıkabilir mi? Ne olur yoruma açık olan en son shorts videoma söyleyin. Tabi bunun yorumları açık değilse ne olur söyleyin. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay.